Aysun Hanım bir şey daha soracağım. Son bir soru olabilir. Olimpiyat eşortmanları a zaman ne zaman gelir? Ne <laughs> Yatların katların içinde. O gücün içinde. Yalnızlık var mı orada? <laughs> Ay bir de şeyi anlattım Akmuş. Ya. <laughs> ya dumunda. <laughs>

Aynen. <laughs> güzel. Akşam meşeriyi kaşıyacak oyunculardan. Kaşıyacak oyuncu. <laughs> ya ne böyle oldu? bir adam olabilir mi ya? Ne oldu belli işte şekerim. <laughs> Hadi öptüm. Bay bay. Yarın akşam yemekten sonra Osman annesiyle gülmatız. <laughs> İstiyorlar. Her yerde hoş geldin. <gülüyor> <gülüyor> Ay, meşale sıcak olabilir diye eldiven taktım ki hani ha. ucunu atış oluyor ya da çıkar. Sen bizde biz cemdevisi pislik. Her şey kendini istiyor ha. Cemdevisi pislik. Her şey kendini istiyor ha. Asla tekrar. Cemdevisi pislik. Her şey <gülüyor> kendisi. <laughs> <laughs> ne organik dondurma olacaktılar? Abi bu kadar kısa zamanda bunu bulur. <laughs> <Ha>. Ya. <laughs> ...gözlerimde kalsın. Üçü! Ama o neydi ya? <laughs> <laughs> İlginiz biraz daha duyarlı olmanı bekliyor. Aman! Şerefimi de oku... Yani ne zaman söyledin? İşte bu akşam. <laughs> evet evet gel. Olur öyle. Ee, ne zaman söyledin? Bu akşam söyledim. Şey hep sözleri yazdım. Asıl öldürürüm seni. Hakkı. Çok özür Eee setunu atay mekeski ya düdü aaa di di... Yine hiçbir şey, şey, şey... yemedim ya saçma. Evet. <laughs> Ay kız üzerime geliyorsun beni korkuttun ha. İki metrelik boyum var. Gülüm var mı anne? Gülüm var mı anne? <laughs> ben de zengin çocuğuyum. Ben de üniversite okudum. Ben de mişatçı çocuğuyum. <gülüyor> <gülüyor>